Nereye gidiyorsun?
Başka bir yerlere.
Evet, oyun makineleriyle oynamaya gidiyoruz. Bekle.
Hadi.
Evet. Bakalım neler var. Hangisiyle oynayalım? Ne? Panda da var bak. Bunu mu seçtin? <laughs> Kart lazım, evet. Ayaz Nerf makinesini seçti. Hadi oyna bakalım Ayaz. Vur onları, vur. Bekle, başlayacak. Heh. yüz puanları vur Ayaz. yüz. Aa, uçak gitti. Helikopteri vur Ayaz. Ha, onlar çok puan. Evet, vur. Aferin sana. Bakalım başka hangi makineleri seçecek. Vur onları, vur. Drone var bak. Uçanları vur. Ayaz o ne? Bilet veriyor sana bir sürü, bekle. <laughs> Hala veriyor Ayaz.
Oo, şok verdi.
Oha. Sen bir sürü vurduğun için. Hadi gel başka makine. Ayaz hangi makine istiyorsun? Bak burada zombi var. Zıplamak mı istiyorsun? Hadi bakalım o zaman kart çekelim Ayaz. Hazır mısın? Evet, buradan kart var. Kartı çekelim. Hop. Bekle Ayaz. Koş. Zıpla bakalım. Evet Ayaz, bu sensin. Zıplayarak gideceksin. Hadi bakalım. <laughs> Ayaz yeşil uzaylı oldu. Bakın zıplıyor. <laughs> Çok zıpla çok. Ayaz düğmeye de bas. İkinci oldun Ayaz. Koş koş. Aa, bitti. Ayaz birinci oldun. Bakalım sana ne verecek.
<laughs> Ayaz bak bak ne veriyor makine. Sen bırak, o yapıyor. Topla bakalım. Kocaman. <laughs> Hadi başka seçelim. Hadi başka makine bulalım. Bu ne Ayaz? Evet, balık tutma makinesi var arkadaşlar burada. Tutacaksın mı? Hadi kart çekelim. Kay bakalım. Bu yeşile mi çekeyim? Al sen çek. Ver bana. Kartı ver Ayaz. Oldu mu? Oldu. Arkadaşlar bakın, Ayaz korsan oldu, balık tutacak. <laughs> Ayaz tutabildin mi? Aa ne? Balık tuttu bir tane. İ- iki. Ayaz zamanı bitiyor, çabuk. Büyük balıkları tut. Büyük balıklar. Ayaz büyük balıklar. Aa süren mi bitti? Düğmeye bas. Ayaz hadi hadi. Bırak ha sal. Biraz büyüklere doğru Ayaz, aşağı doğru at oltanı. Yeşil senin, yeşil. Evet Ayaz. Sonic ve arabası var. Binmek ister misin? Kart nerede? Ayaz çalıştı. <laughs> Ayaz'ın arabası çalıştı bakın. Ayaz hadi Sonic'le gezmeye git. Hadi gel başka makine bulalım. Oo bu ne? Arkadaşlar bakın Ayaz ne buldu? Ayaz bu ne? Motor çok güzel. Al bakalım kart. Çek. Motor çalıştı Ayaz. Ayaz yarış mı yapıyorsun? Hadi.
Hın hın yap. Ayaz motorun yarış motoruymuş. Çekilin önümden de. Ben geliyorum de. Koş. Nerede? Oo, burada bir tane formül arabası buldu bakın. <laughs> Binecek misin? Ha, bu hızlı gitmez Ayaz ya. Başka bir şeyi binelim. İstiyor musun? Bakalım kaç para? Tamam hadi al. Kart çekiyoruz.
Çek.
Hoppa. Hadi bakalım. Ayaz yarışa hazır mısın? Hızlan Ayaz. He. <laughs> Gaza bas. Hadi Ayaz basket atıyoruz. Al topunu oradan. Al bakalım topunu, al al. Oo, bravo sana. <laughs> Al bir sürü top al. Heh. Ayaz ne diyoruz? Hoşçakalın. Bay bay yap.
Bye bye.